Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün arkadaşlar size ürün tanıtacağım. Ee, arkadaşlar bugün tanıtacağım ürünün adı e, Merkür Krampon arkadaşlar. Halı saha kramponu hemen açalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Orijinal Merkür kramponu arkadaşlar. Şöyle altını da göstereyim. Açıkçası arkadaşlar e, gerçekten tam bir fiyat performans ürünü diyebiliriz. Neye diyebiliriz? Çünkü arkadaşlar gayet e, nasıl desem sağlam arkadaşlar ve iyi bir marka olduğu için böyle göstereyim. Hemen şunu da göstereyim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Nike, Merkür. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar Nike'ın bütün ürünlerini. Böyle arkadaşlar e, aldığım ürünler oldukça böyle tanıtım videoları da gelecek. İşte böyle arkadaşlar. Ben bunu kaç liraya aldım diye sorarsanız, ben bunları arkadaşlar normalde yüz otuz liraydı. İndirime düşmüşler. yüz on liraya aldım arkadaşlar. Şöyle altını biraz daha yakından göstereyim. Böyle arkadaşlar altı da. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ee, bu videoluk da böyle oldu. Arası hani ben aldıydım bunu arkadaşlar. Tanıtayım dedim. Ee, onun için de arkadaşlar hem tanıtım videosu oldu hem de işime yaradı diyebilirim. Böyle ürünler aldıkça arkadaşlar e, mutlaka şey olacak arkadaşlar. Tanıtım videoları gibi videolar gelecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da böyle oldu. Biraz kısa oldu, üzgünüm. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.